Merhaba arkadaşlar.
Set kaçalım.
Bu koca kafalar kaçar. Ne oynuyoruz kızım? Karşıda ne var?
Koca kafa yap savaş.
Kafalarımız kocaman oluyor arkadaşlar. Karşı tarafı yenmeye çalışıyoruz. Haydi oyunumuza geçelim. İlk ben göstereyim mi?
Evet göster.
Bak şu ana bak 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 tut. Aa yanlış yaptık. Bak tutuyorsun, fırlatıyorsun ve bitti. Bak bir daha tutuyorsun, kafan kocaman oldu baktı ve ana karşıda ne oldu öyle? Gördün mü? Yusra bu ne? Bu ne be? <laughs> Kafaya bak ya Rabbim. Yusra böyle kafan olduğunu düşünebiliyor mu kızım?
Hayır.
<laughs> her, her yere var ya bak. Her yere bu kafayla giderdin ha. Ana, ana büyütebiliyormuşuz. Tüh be. Buraya kadarmış. Olsun ana. Bas bakayım. Tövbe estağfurullah. Oo. <laughs> Kafamız gezegen kadar oldu.
Tövbe estağfurullah.
Yusra tamam artık. Üzerimizde şey bir hayat şey yapabilir. Basılı tutuyor, sağdan geç patlat. Bak basılı tutuyorsun, bırakınca atıyor. Ama maksat onları vurmak ama. Ben sana söyleyeyim. Ayda.
Ay bismillah.
Patlat. Patlat.
Yay!
Kızım yanlış yere patlattın. Basılı tut. At.
Evet.
Kızım bir tane at var. Oo, geçmiş olsun. Çok geç kaldın. Bu saatten sonra yapabilir misin diye düşünüyorsun. Oo, son dakika vurdu. Çok iyiydin. Seni tebrik ederim. Şimdi babişko'yu izle bak. Babanı izle.
Hayır ben yapayım tekrar.
Öğrenseydin. Öğrenmeye kapalı mısın?
Biliyorum ben.
Kızım niye vurmuyorsun direkt? Pat diye patlat.
İstemiyorum ya.
Heh, işte bu kadar ya. Buna da patlatabilirsin. Evet, patlattılar.
Ya niye patlatmayayım ya?
<laughs> Kızım ona patlatamadım bebeğim. Aşağıya düştün. Bak. Atıyorsun bitti. Babanı izliyorum bak. Buraya gelince o şeyden küçük olursan kurtarmıyor. İniyorsun aşağıya. Bir de oğlum bir sen kafanı uyu maşallah ya. Böyle kafam olsun çok ister miydim diye düşünüyorum. Yok abi istemez.
Ben hiç istemezdim. Bana koca kafa derler.
Böyle kafam oldu gözünü seveyim Allah aşkına ya. Hadi oğlum hızlı büyüt. Ateş. Hadi vurdu be. Ana! Buna da vurdu. Bakalım bir daha gezegen olabilecek miyiz? Üzerimizde insanlar yaşayacak gezegen olursak.
Ben alacağım.
Hadi kızım burada rekor at. Evet, evet üst açıldı artık. Oo, neler oluyor? Vur. Çok iyi. Bunları her vurduğunuzda daha hızlı kafa oluyor. Çok güzel büyüt. Yoksa buradan aşağı düşebilirsin. Yusra bu el gezegen olma. Yani bir dünya olacağız.
Evet. Evet maşallah. Evet maşallah.
Maşallah, subhanallah.
Tövbe estağfurullah. Anam anam. Oğlum neler oluyor ya? Kafaya bak. <laughs> Binalardan büyük İsra. Ayda. Hemen hızlı havadan ateş et ateş. Büyü. Ay büyüyecekti.
Ben oynayayım.
Oyna da kızım, mahvettik oyunu. Olmaz, imkansız. Bitirdi bizi, bitirdi, harcadı bizi. Şimdi babanı izle.
Sen harcadın.
Ateş oğlum, büyüt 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 büyüt. Evet. Ama o gezegen olma şeyi gelmedi ya. Tih. O olsaydı mükemmel olacaktı. Vur oğlum direkt. Çok iyisin. Tamam. Bak onlara her vurduğumuzda hız alıyoruz. Daha fazla kafamız büyüyor. Ateş. Gördün mü bak. Çat. Bak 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 bak. Çat. Şimdi bak. Pat. Devam et oğlum. Vur buna. Kafamızı büyüttük ve devam ettik.
Gezegen olmadı.
Gezegen gelirse bende. En büyük gezegen olmak istiyorum. Aa gezegen geldi. Gezegen geldi. Vallahi bak bir kaybedersen. Saçını başını yolarım kız senin, hepsini alacaksın. Aynen sola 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 sola. Kızım karşıya niye vuruyorsun? Onları vur. Evet. Yusuf şu an kilitlendi. Gözleri görüyorsun.
Aa, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Hayır. Ne yaptın? Yusra ne yaptın kızım? Üf, kızım ya. Nasıl becerdin aşağıya düşmeyi? Soldan. Soldan. Adama vurma. Bunları vurman lazım. Şişir kafanı, şişir. Aşağı düşme. Yuvarlanma aman. Vur ona. Vur ona soldakine. Karşıdakine. Oo güzel. Şimdi büyü. Bak oradan geçmiyor. Şuradan geçmiyor. Hemen onu geçince basıyorsun ve kafayı ne yapıyor? Büyütüyor.
Büyütüyorum.
Bırak. Bas. Vur. Şimdi daha devam et. İşi tam kurtardın. Vur. Evet. Şimdi olabildiğince büyük. Bırakma sakın. Bırakma. Kızım niye bıraktın? Devam et. Büyüt, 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 büyüt kafayı. Hadi. Oo. Bırak kafaya bak. <laughs> Platformu kafayı nasıl taşıyor? Oo, Yusroş. Abarttın ama ya. Gözünü yağını yedim ya. Bu ne ya? Evren. <laughs> Arkadaşlar böyle bir kafayla işte dünyamız olsun. <laughs> Bakalım böyle neler olacak. Güzel oyunmuş ha, eğlenceli. Ama en güzeli de kafanın en büyük hali değil mi?
Evet.
Ben en çok onu sevdim. Burada oğlum bu küçücük kafayı ne yapayım ben ya? Hakaret mi bana?
Geç oğlum sağa. Önümü de görmüyorum. Ayda bak şimdi bak. Aa!
Hmm.
Ne oldu? Aa, görmedim önümdekini. Al sana. Büyüt oğlum, büyüt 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 büyüt. Evet. Bir gezegende ben oynamak isterim.
Next.
Gezegen geldi. Oynayamaz mıyım?
Oynayamazsın.
Hiçbir şansım yok.
Yok tabii.
Olamaz. Neyse seni destekleyeyim o zaman kızım. Soldan vur. Soldan vur. Ona basma sakın. Bak buradan aşağı düşmezsen çok açık bir önün olacak. Aa, ne oluyor ana? İki tane top yolladı. Öndeki zaten işi çözüyor. Yusra, karşıda tekrardan bir engel var. O engeli hemen geçtikten sonra kafanı kocaman büyütüyorsun, tamam mı? Ne yapıyorsun? Bırak.
Diyormuşum.
Bırak. Şimdi bunu geçince büyütüyorsun. Bas. Evet. Bırak. Bırak. Devam et. Aman bir kocaman kafa geliyor. Devam et bakayım kızım. Ayda. Karşıdakine gidiyor. sekiz binde. Bakalım şimdi kaç bin olacak? Evet görüyorsunuz güneşten de büyük oldu Yusuf'um. Maşallah ama yürümeye çalışıyor. O kafayı nasıl taşıyor? Çok ilginç. O küçücük ayakları, o küçücük bedeni bu kafayı nasıl taşıyor? <laughs> Evet düştü düşecek platformdan aşağı. Oyna bakalım, çok iyi oynuyorsun sen, devam et. Vur kızım. Oo, Yusroş'uma bak sen neler yapıyor. Kafayı öne böyle nasıl atıyor? Sal gitsin. Adamda hiç kafa bitmiyor, farkında mısın Yusra? Yusra sakin ol. Anam. Gene bir kitlenme görüyorum, elleri böyle titreye titreye oynuyor. Sakin ol bir tanem. Vallahi kolları şişti, kas oldu kol. <laughs> Yusra sakin ol kızım. Ayda ay. Olsun olsun.
Anne.
Olsun, nazar değdi nazar. Alır alır böyle şeyler. Ver bakayım babana. Evet Yusuf'un mutluluktan havalar uçuyor ama gelin görün ki. <laughs> Ay! Oğlum dur oğlum şekli sonra vur. Sizin kafanızı koparırım ben. <laughs> Ne oluyor, yukarı uçuyorlar. Yusruş geliyor kızım. Evet. Yuvarlanıyor. <laughs> Allah yarabbim ya. Büyü oğlum, büyü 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 büyü. Kocaman oldu. Anam bina sürtünüyor bize. Bina peşimizi bırakır mısın? Şimdi bak şimdi neler olacak bak. Tamam. Bak şimdi. Evet büyüyoruz. Ateş! Çok iyi değil miyim? Kıskançlık seziyorum. Bin oldu. Evet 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 evet. Daha hızlı büyümem lazım. Ay bunu skor edecek mi? Evet. Bir gezegen oldum sanki. Atmayacağım. Attım. Şimdi rekor geliyor. Hazır mısın? Bak bak bak. Bak neler oluyor bak. Şuraya bak. <laughs> Platforma bak, nokta gibi kaldı. <laughs> Keşke daha büyük olsaydık var ya. Burada var ya güneşe falan göz diktim ben. O güneşi de istiyorum biliyor musun? O güneş benim olmalı. Güneşi de aldığımızı düşünsene. Güneşe de vuruyormuşuz, kocaman kafa oluyormuş. Vur. Wow, Yusuf'un artık iyice profesyonelliğe doğru adım, adımları geliyor.
Ya bir daha.
Tamam kızım, bağırma, oyun anlamıyor seni bağırınca. Konuş bakayım, oyun anlıyor muymuş? Oyun. Hmm, tamam. <laughs> Oyun kodlamasıyla konuştu. <laughs> Patlat kafayı ileriye. Koca kafalı Yusuf'um benim. Ne oldu? Kim attı bizi topumuzu? Yusuf büyüyorsun kızım maşallah. Maşallah. Devam et. O beş yüz ileri ve ortalık yıkılacak. Bas kafayı büyüt bakayım. Hop güm. bin yedi yüz kilo.
Bir daha, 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 bir daha.
Kafa. Şimdi gezegenler geliyor. Oo, hadi bakalım. Hiç yanmadan yapabilir misin? Yapamaz mısın? İnanıyor musun kendine?
İnanıyorum.
Ben de sana inanmıyorum.
Ya inan, ben sana inandım.
Şaka yaptım kızım, şaka yap. Bana inandın mı?
Evet inandım.
Ben rekor kırmayayım da gözlerim böyleydi. Oy maşallah. Gene Yusuf'un büyüdü. Ama bütün rekor Yusuf'umda. Evet, koca kafalı bir adam. <laughs> Arkadaşlar dünya kafalar oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoları gelmiş ne yapalım?
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım.
Ay düştü. Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.